Merhaba sevgili çocuklarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Günümüze bir parmak oyunuyla başlayalım mı? Hadi bakalım. Mırnav mırnav iki kedi, biri çıktı üst odaya, biri indi alt odaya. Biraz sonra buluştular, mırıl mırıl konuştular. Ben tabakları yaladım, ben bir fare yakaladım. Ben tabakları yaladım, ben bir fare yakaladım. Of dediler, çok yorulduk, işte koltuk. Hemen çıktılar üst odaya, uyudular doya doya. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi çocuklar sizinle bir matematik etkinliği yapacağız. Matematik etkinliğimizde eşleştirme oyunu oynayacağız. Ben geometrik şekillerden eşleştirme kartları hazırladım. Her şekilden iki tane olmak koşuluyla eşleştirme kartlarımı hazırladım. Şimdi size onları göstermek istiyorum. İki tane karem var. İki tane kalbim var. İki tane yıldızım var. Dairem var. Dikdörtgenim var. Ve üçgenim var. Şimdi bu kartlarımı iyice karıştırmak istiyorum. Şekillerim birbirine iyice karışsın. Evet. Karıştırdım. Ters bir şekilde sıralayacağım. Pembe yüzü bana bakacak bir şekilde ters bir şekilde kartlarımı sizin göreceğiniz şekilde sıralamak istiyorum. Hangisinin hangi şekil var bilmiyorum. Şimdi sizinle birlikte bulacağız. Evet. Oyunumun kurallarını da anlatacağım şimdi. Şimdi kartlarımı açmaya başlayacağım. Eşini bulduğum kartımı kenara alacağım. Diğer kartlarımda oynamaya devam edeceğim. Buradaki kural açtığım alanlara çok dikkat etmeniz. Hangi şeklin nerede çıktığı çok önemli. Çünkü eşleştirmede, bulmada kolaylık sağlayacak size. O yüzden nerede, hangi şekil nerede açıldığına çok dikkat edin ve hafızanıza yerleştirmeye çalışın. İstediğim yerden şimdi açmaya başlıyorum. Buradan başlayalım. Üçgenim açıldı. Şimdi başka yerden bir tane daha açıyorum. Dikdörtgenim açıldı. Eşi değil. Kapatıyorum. Eşini bulamadığım için başka yerden açıyorum ama orada neye açıldığına çok dikkat ediyorum.
Kalp açtım. Şöyle açıyorum kalbimi. Üçgenim açıldı. Sanki üçgenimi daha önce bir yerde açmıştım, değil mi? Dikkat ediyorum. Eşini bulamadığım için tekrar kapatıyorum. Evet, üçgenimi burada açmıştım. Ve eşini buldum. Bakın. Eşini buldum kartımı kenara alıyorum ve oyunuma diğer kartlarımla devam ediyorum. Evet. Karem açıldı. Yıldızım açıldı. Bulamadım. Kapatıyorum tekrar. Daire açıldı. Hmm, burayı açalım. Kalp açıldı. Bulamadım. Ama kalbimi sanki daha önce bir yerde açmıştım. Evet, kalp ve kalp. Evet, eşini buldum. Bu kartımı da kenara koyuyorum. Diğer kartlarıma devam ediyorum. Evet, dikdörtgen, daire. Eşi değil, kapatıyorum hemen. Eşini bulamayınca kapatıyorum. Aa, daire az önce açmıştım. Yerini ezberledim hemen. Bakın, yerlerine dikkat ederseniz çok rahat bulabiliyorsunuz eşlerini. Hemen kenara alıyorum. Kare, kare, eşini buldum. Kenara alıyorum. Dört tane kartım kaldı. Ah, dikdörtgen. Az önce burada açmıştım. Bakın. Dikdörtgen. Kenara alıyorum. Ve iki tane kartım kaldı. Yıldızlarım. Evet, oyunumu da bu şekilde tamamlamış oldum. Siz isterseniz bunları farklı nesnelerle de yapabilirsiniz. Ben kolay olsun diye geometrik şekillerle yapmak istedim. Hayvanlar olabilir, çiçekler olabilir, hatta tohumlar bile olabilir. İstediğiniz nesnelerle yapabilirsiniz. Çok eğlenceliydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.